Abi ne fazla kilo ne yağlı yememek. Bak en büyük hafiflik beyni çıkartmaktır. Ekonomi çok basit bir bilim bak. Piyasayı esnaf gibi düşün. Gittin doları ne kadar satıyorsunuz? 7 lira dedi. 2.63'e satıyorlar yan tarafta dedin. Ne dersen esnaf? E siktir git oradan al o zaman bu kadar. Mantıken de beyni bırakıp mantıklı düşündüğünde zaten 1 dolar 7 Türk lirası edemez. Çünkü bunlar bir kağıt 7 kağıt ediyor demektir. Bunlar hepsi kağıt değil mi? Ya biri sana dese ki ben sana bir kağıt vereyim sen bana 7 kağıt ver. Bu kandırmaktır oğlum, seni dolandırıyorlar lan. Beyni bırak 2 dakika bir gel. Sana doğruyu göstereceğim. Geçen düğünde gelinle damada bir ton altın takıldı gözümün önünde. E şimdi altını tutanlar verdiler. Altın düştü mü düşmesi lazım, ekonomi öyle diyor. Düşmedi. Neden? Altın kötü niyetli oğlum. Engelleyemezsin ki altının içindeki niyeti bilmiyorsun. O parlak işlemeli cildinin altında ne fikirler var, ne karanlık planlar. Bilemezsin bunu. O yüzden ne yapacaksın? Mesafeli olacaksın altında. Muhabbet etmeyeceksin. Selam selam gördüğümde şey yaparım. <laughs> Bana soruyoruz ne alalım? Ben bilemem ki yatırımı abi. Ben seni yanlış yönlendirmek de istemem. Kurban olduğum. Alma. Önce bir tanı. Mesela Japon yeni. Ne bilirsin elin parası huyunu suyunu bilmezsin. Önce bir sushicide buluşun. Sen onu bir lahmacuncuya götür. Bir vakit geçir.